De başarıyor.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Bu maç bizim.
Kırmızı siyah bürünen San Siro'ya büyük bir
İnanın çocuklar. Metin Oktay ruhuyla.
Sen kahin misin?
Ah be, topu ayağımızdan fazla açtık.
aksiyon başladı bile.
Evet.
Milan Galatasaray'a karşı.
Hücumda oynayan oyuncuları övmek kolay ama sahne arkasındaki zorlu işleri yapan kahramanlar olmasaydı bu kadar etkili olamazlardı.
Vurdum.
Rijkaard da bu alanda
Son vuruş. Gol! Milan!
muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Galatasaray şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Eden Hazard ve adrese teslim gönderiyor.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Milan skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Eden Hazard. Sol kanattan güçlü bir hücum. Geçmeyi başardı.
Oo, çok iyi kaydı.
Marquinhos alanını inatla savunuyor.
O ne lan?
Rakibine göğüs germeyi başardı.
Bir şey yok, bir şey yok.
Doğrudan müdahale. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Harika bir pas. Yola devam ediyor ve şut!
Bu 3.
Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak
Abi diziliş
Çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
bildiğimiz oyundan oynayalım biz.
Milan büyük bir üstünlük kurdu. Net ve isabetli paslar.
Çok iyi.
Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Mükemmel oynadı. Lionel Messi direkten dönüyor.
Penaltı.
Lionel Messi serbest vuruş kullanacak.
Bir organization çekeceğim. İyi izleyin.
Mesafe ve açı güzel görünüyor. Farkı arttırmak için değerli bir fırsat. Şimdi Eduard büyük şans.
Sen ne yaptın?
Aa, Camavinga.
Sık sık görünmeyecek bir durum değil mi?
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Can sıkıcı bir durum.
Ah be.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Rijkaard. Hedefini bulamadı.
Buradan boşta.
Henderson. Resmen savunma oyuncusu teriminin sözlük anlamı. Topla güzel ilerliyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Umut vadeden bir pozisyon.
Penaltı.
Evet, çok kötü bir zaman bak istiyorlar.
Sağ alt köşe ve gol.
Çok rahat, golü hanelerine ekliyorlar.
Victor Vaya bugün ahlarla vahlarla yaşıyor.
Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Kardeşim çok hızlı oynuyor.
Camavinga. Fernandez. Aradan gönderiyor. Önünde bir boşluk buldu. Kurtulmayı başardı. Şut şansı.
Öyle bir pas ve gol.
Ve gol geliyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu...
Çıktı herhalde.
Gürültü, kargaşa ve heyecan oluyor. Bölgenin futbol anlayışını yansıtan bir maç. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Maç başladı.
Evet, ilk pas hatasını yaptı rakip.
Arsenal Milan'a karşı. Sıra dışı bir müdahale.
Mavinga'ya hızlı. Mavinga burada çok güzel pozisyon alıyor ha.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ama işte onun defansif orta saha olduğunu unutuyorum.
Can sıkıcı bir durum. Şimdi Cruyff. İkisi de altta kalan taraf şut deniyor. Evet, topu kim alacak?
Kaleci çok iyi bugün.
Müthiş mücadele.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu. Öyle de yaptı.
Böyle şişirelim abi. Hiç fantaziye gerek yok.
Güzel bir fiziksel mücadele.
Pas arası yapabilir miyim? Vur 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 vur.
İşini güvenceye almak istiyor.
Çünkü çok kötü top kontrol etti. Belli yani, orada bir dalga dümen yok.
Milan
Ama değildi ama.
ve atakları şimdilik sona erdi. Ve pasa müdahale geldi. Henderson. Milan isabetli paslar yapmayı başardı. Fırsat yaratmayı. Mbappe!
Mbappe, Messi.
Sert bir vuruş.
Bu kadroya bile sağ açık,
Gol! Oluyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana.
sol açık ve o tehlike.
Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Evet, acele etmeden.
Milan öne geçiyor.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Messi boş.
Top Kylian Mbappe'de.
Vur.
Müdahale geldi.
Vur. İkiyi atsam var ya çok rahatlayacağım.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Topu bekletmeden geri aldılar.
Kardeşimiz de ayrıca gerilecek.
Ve müdahale geliyor.
Camavinga'ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi Eduardo Camavinga. Enfe kaleyi deniyor.
Gol.
Mbappe mutsuz yani. Aşırı mutsuz.
Ve top kontrolden çıkıyor.
2'yi bulacağız. 2'yi bulacağız Allah'ın izniyle. Bu kadroya rağmen 2'yi bulacağız.
İlginç bir top geldi.
Offside.
Offside'e yakalandı.
Olsun. Pozisyonlarda sonuçlandırmak çok değerli. Rakibin çünkü mükemmel oyuncuları var. Yani tamamen şiir gibi dizilmiş bir kadro. İbrahimovic'ler, Gullit'ler, Rijkaard'lar.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyona geldik.
Heyecanlı ya.
Büyük bir mücadeleye tanık olduğumuz ilk yarının ardından fark yalnızca bir.
Maçın gelişmelerini anlatamıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Keyifli bir karşılaşma.
Gerçekten sıkı bir rakip.
Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Hem kadrosu hem bilinçli oynuyor.
Milan dersine iyi çalışmış gibi duruyor.
Öyle ezbere bir oyunu yok.
Karşı takımın planlarını savuşturup akıllıca bir futbolla devreyi kapattılar.
Camavinga şurada boş. Bastım çektim.
Milan attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı.
Mbappe.
İkinci yarıya başladık. Güzel vurdu.
Evet çok güzel.
Top ağlarda.
Yerlerden göbek orta sahalar çok güzel bindiriyor.
Böylece takımıyla çift tanelere ulaşmış oluyor.
Topu istiyorlar yani geriye gelip.
İlk önemli kilometre taşı.
Camavinga gerçekten çok iyi.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Enzo Fernandez de aynı şekilde.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Sakin, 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 sakin. 2 olduk zaten. Elbette buradan çevirebilir.
Milan farkı ikiye çıkardı.
Çevirmez demiyorum. Mbappe'nin önüne tekerleyebilseydim çok değerliydi.
İşleri epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip
Aldım. Ya şurada işte oyuncular kafasına göre değişiyor ya. Bu çok kötü ya.
Müthiş bir kafa.
Bu çok kötü.
Bu ortayı çok daha iyi değerlendirebilirlerdi. Evet, çok iyi.
Yani yarı... Hadi bakalım. Bismillah. Uzaklaştırdım. Uzaklaştırdım.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı.
Nedved. Sakin, sakin, sakin. Camavinga ile pas açısını daralt. Evet.
Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık.
Messi ile alabilir misin?
Nedved buluştu topla.
Alın artık.
Beyetti. Belletti.
Camavinga evet.
Günümüz beklerinin mükemmel bir örneği.
Camavinga ile ayağımdan çıkartamıyorum. Biraz daha defansif oynamam lazım.
Ve müdahale geldi.
Acele etmeden.
Fernandez.
Messi.
Lionel Messi ile top. Lionel Messi mücadeleyi kaybetmek istemiyor.
Messi tekrar. Bu iki kişiyle buradan böyle şiir gibi oynayabilir misin?
Hele bu rakibe karşı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama oynayamam. Aha, Camavinga.
Rodri.
Bir daha. Bir daha verdim mi gol.
Mbappe.
Sen kahin misin?
Mükemmel şut şansı.
Çektim. Aa!
Of, direğe takılıyor.
Mbappe mutsuz yani. Aşırı mutsuz.
Çok iyi açtım. İndirdim.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Gitti.
Offside yok. Ve ilerliyor.
Gitti. Gol.
Büyük şans. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Çok güzel gördü.
Gol.
Harika bir pas geldi ve rakibini yere indiriyor.
Vur. Penaltı. Penaltı.
Karar.
Gerilince istediğini yansıtamadı. Sağ alt köşeye ve gol.
Farkı açma fırsatı.
İzleyin. Sağ alt köşe ve gol. Size gelsin.
Çok rahat. Golü hanelerine ekliyorlar. Gözünü bile kırpmadan attı.
Kardeşimizin eline sağlık.
Penaltı dersi gibi resmen.
Evet.
Kalecinin hamle yapmasını bekleyip diğer yöne attı.
Sanırım dizilişimin sonunda araya araya buldum. Çok mağlubiyetler aldık. Çok.
Milan büyük bir üstünlük kurdu.
Çok. Çok mağlubiyetler aldık.
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Acele etmiyoruz. Sakin bir şekilde.
Forlan topla buluştu.
Evet. Hazard'ın önüne bir daha gitti Mbappe.
Top Kylian Mbappe'de.
Çok güzel kepçeleme yaptı.
Arsenal derin bir nefes alıyor.
Çok güzel kepçeleme yaptı.
Müdahale de çok güzeldi.
Açıyı daralttım.
Getirdiği rahatlamada.
Hadi. Aldın mı?
Kaleyi gördü.
Dördüncü gol.
Deniyor. Ve gol!
Çok şükür.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok.
Muhtemelen oyundan çıktı.
Şu an
Ama o kadar güzel açılıyorlar ve istediklerinde içeri giriyorlar ki verimli kanatlar.